Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha beraberiz. Tıraş makinesi aldık. Trendyol'dan getirdik. Posta kargosuyla gelmiş. Sağ olsun bizimkiler benden önce açmışlar. Yani daha ilk açılım değil. O yüzden büyük bir kutusu var arkada. POWERTEC markası. Çok ilginç bir tıraş makinesi. 1500 mAh'lik lityum bataryaya sahip 3 saat çalışma süresi var. T-stil çağda sahipmiş. Başka özellikleri var mı yok mu diye bakacağım böyle. Evet, şimdi açıyoruz. Açınca bir adet garantisi var. Daha doldurmamışlar. Bak gelsen falan filan. Ufak da bir kullanım kılavuzu Türkçe'ye çevrilmiş. İçerisinde bir adet şarj cihazı var. Artık bu USB girişleri moda olmaya başladı. 0,2 amperlik 5 volt. Yani normal telefonunuzda şarj edebilirsiniz. Cihazımız bu. Bayağı ağır cihaz yalnız. Sanki sırf demirden oluşmuş gibi sağlam bir şeye benziyor. Burada bir koruma kası var. Açıyoruz. Evet, güçlü çalışması var. Bir ayar falan bakıyorum ama yok galiba. Bunlar sıfır alıyor diye biliyorum. Daha doğrusu bize öyledir diye aldık. Şık bir tasarım var. Kapak kolay temizlemek için içerisine dağıtmamıza gerek kalmadan temizlememizi sağlaması için yapmışlar galiba. Ergonomi yapmışlar yani. Çok hoş bir kutusu var. Şimdi bunu takalım yine. Şu kısmı üste geliyor. İçerisinde fırçası mevcut temizlemek için. Burada taraklar var. 2 adet tarak. Pardon, 3 adet. Numara da vermişler. 3 milim, 2 milim, 1 milime kadar. Bir de çıkarınca da 0,3 kademeli olmuş oluyor. Tabii bunları ayrıyeten farklı farklı şekilde de satıyorlar. Satanları gördüm. Ve bir adet de gaz lambası değil tabi. Bunun kolay bir şekilde çalışması için yağda koymuşlar arkadaşlar. Başka da bir şeyimiz yok. Şimdi ben bunu şarja takacağım. Şarjdan sonra denemesini yapacağım. Benim gibi kaba sakallı olanlar, kalın sakallı olanlar için ideal. Çünkü işlerim sebebiyle, yoğunluk sebebiyle her zaman tıraş olamıyorum. Bir hafta geçtikten sonra da normal makineyle de tıraş olamıyorum. Ya usturayla ya da bunun gibi bir makine kullanmam gerekiyor. Daha önceki kullandığım çamaşır makinesinin üzerine şarjda bırakmıştım. Oradan titreşim yüzünden yere düşüp kırılmıştı. Tam bu tarafından kırılmıştı. Tahmin etmek istemedim onu da. Hem doğru dürüst de işe yaramıyor zaten. Beraber deneyeceğiz şimdi sizinle beraber. Dedikleri gibi sıfır kesiyor mu kesmiyor mu? Şarja takılmasını göstereyim. Takalım beraber. Burada şekilli vermiş. Çünkü bunlar genelde artı eksi olur. Zaten artı ve eksi gösteriyor. Evet, taktık. Şöyle. Bu da ışıklamış.
Seni gösteriyor mu?
Evet, hadi.
Evet, anında şekil veriyor. Arkadaşlar 10 üzerinden 10 verdim ben buna. Güzel bir makine. Hem güçlü hem ağırlığı konusundan aynı bir profesyonel bir makine. Bayağı bir ben beğendim. Hatta benim kaba sakalı bile bu kadar hızlı bir şekilde kestiğine göre herkese ideal. Evet. Bir videoda daha beraber sizlerle beraber. Başka videolarımızdan haber almak için videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler diliyorum.